Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. iki bin yirmi bir T Y T tarih derslerimizde Türkiye tarihi kapsamındaki üçüncü bölümdeyiz. Biz Türkiye tarihinde ilk olarak birinci Beylikler dönemine göz atmıştık ve Anadolu'nun özellikle Oğuz göçleriyle beraber nasıl şekillendiğine baktık. Bunun ikinci bölümünde ise Türkiye Selçuklu Devleti'nin siyasi yapısını ele alıp değerlendirdik. Bugün ise bu on bir ve on üçüncü yüzyıllarda etkin olan hem diğer devletlere hem de ikinci Beylikler dönemine bakacağız ve değerlendireceğiz. Hadi bakalım dersimiz başlasın. Bu dersin P D F'ini açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Unutmayalım. Hadi bakalım. Öncelikle hani o zamanlarda etkin olan diğer devletleri değerlendirmekle bir başlangıç yapalım. Eretna Devleti'ni ele alalım. Eretna Devleti Sivas, Erzincan, Kayseri civarında egemen olan, bölgede de geniş topraklara sahip olan önemli bir devlettir. Alaaddin Eretna tarafından kurulan bir devlet olduğunu da ifade ederim. Bir dönem Memlüklere bağlı olarak yaşayacaklardır. Aynı zamanda e, o hani etkinliğini kırdıktan sonra bağımsızlığını tekrar ilan ediyorlar. Vezir Kadı Burhanettin Ahmet, çocuk yaşta tahta geçen Mehmet Bey'i burada tahttan uzaklaştırıp bu devlete son verecek ve kendi devletini kuruyor. Eretnanlar hakkında bilmemiz gereken önemli nitelikler bu şekilde. Kadı Burhanettin, Oğuzların Salır boyundan olan bir vezirdir. Sivas merkezli olarak kendi devletini kuracaktır. Özellikle kısa zamanda Orta Anadolu'ya hakim olup yayılmacı politikalar nedeniyle de Osmanlı, Karakoyunlu ve Akkoyunlu devletleriyle ilişkisini burada bozacak. Bir süre sonra da yıkılan bir devlet olduğunu da ifade etmiş olalım. Şimdi bakın, bu bölgede egemen olan devletler, yani buradan bir soru türerse nasıl gelebilir? Biliyorsunuz T Y T bizim için yorumdur. Önemli olan burada elde edilen bilgileri yorumlamaktır. Mesela ben hemen şurayı yorumlayayım. Memlüklere bağlı yaşamış ve yeniden bağımsızlığını ilan etmiş. Demek ki hani Eretna ile Memlükler arasında, iki Türk devleti arasında siyasi ve askeri çıkar çatışmaları vardır. Aynı zamanda tekrardan bağımsızlıklarını kazanmaları askeri ve siyasi yönden zamanla güçlendiklerinin göstergesidir. Bakın bunlar yorumdur. Yorum üzerine geliştirirsiniz. Sorumuza gelelim. Bakın en sondaki paragrafı sizin için bir soru yaptım. Dedim ki kısa zamanda Orta Anadolu'ya hakim olan Kadı Burhanettin Devleti'nin yayılmacı politikaları nedeniyle Osmanlı, Karakoyunlu ve Akkoyunlu devletleriyle ilişkileri bozulmuştur. Bu durumun hani yol açacağı sebep veya bu durum aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? E, bak sen yayılmacı bir politika izliyorsun. Osmanlı, Karakoyunlu ve Akkoyunlu devletiyle Çatışma içine giriyorsun. Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlandı. Anadolu Türk Siyasi Birliği sağlanması ne demek? Anadolu'daki bütün siyasi teşekküllerin tek bir devlet çatısı altında toplanması demek. Halbuki burada farklı devletleri görebiliyoruz. O zaman gitti. Türk Devleti'nin Bizans'ta mücadele. Bizans nerede? Yukarıda Bizans hakkında herhangi bir ifade var mı? Gitti. Siyasi otoritenin güçlendiği. Hayır, burada yayılmacı politika izliyor ve diğer devletlerle ilişkileri bozuluyor. Burada otoritesi kuvvetlenmiştir, daha da güçlenmiştir diye bir ifade veya bir sonuç çıkarılamaz. Türk devletleri arasında çıkar çatışmasının oldu. Evet, bak sen yayılmacı politika izliyorsan o bölgelerde etkin olan Akkoyunlu, Kara ve Osmanlılarla bir çatışma içerisine giriyorsun. O zaman bu devletler arasında, bu Türk devletleri arasında bir çıkar çatışması olduğunun göstergesidir bu durum. Ee, devletin kısa sürede yıkıldı. Nasıl yıkılmış? Kısa sürede mi yıkılmış? Uzun mu yıkılmış? Yukarıdan çıkarılamaz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Gelelim Karakoyunlu Devleti'ne. Şimdi bilinen ilk hükümdar Bayram Hoca'dır. Doğu Anadolu'da egemenlik süren Karakoyunlu Devleti, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Azerbaycan Türk kültürü ve buradaki kültürün zenginleşmesinde önemli rol oynuyorlar. Bak, Azerbaycan'ın Türk kültürü ve zenginleşmesinde önemli rol oynuyorlarsa milli benliklerini, ulus benliğini, Türk benliğini koruduklarının, bunu zenginleştirdiklerinin ve bunu ilerlettiklerinin temel göstergesidir. Lütfen yorumlamayı unutmayın, tamam mı? Çünkü sana gelecek kısım budur. E, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan tarafından bu devlete son verilmiştir. Bakın, Karakoyunlu Devleti'nin başka bir Türk devleti tarafından varlığının sona erdirilmesi iki unsurlu olabilir. Bir, hani Türk toplulukları arasında bu siyasi birliği sağlama, bir siyasi teşekkül üzerine toplanma. İki, Türk devletleri arasında askeri ve siyasi çatışmalarının ve çıkar çatışmalarının olduğunun temel göstergesidir. Yorumumuzu bu şekilde yapabiliriz. Akkoyunlu Devleti'ne gelelim. Ne demiştik az önce? Karakoyunlu Devleti'ne son veriyordu. Uzun Hasan ki çok önemli bir hükümdardır. En önemli dönemini yaşatacaktır aynı zamanda bunları. Hatta batılı kaynaklarda Fatih Sultan Mehmet dönemi için Fatih Sultan Mehmet'e Büyük Türk denilirken Uzun Hasan da Küçük Türk olarak isimlendirilmiştir. Hani dönemin en önemli hükümdarlarından biri olarak da gösterilmiştir. Şimdi Diyarbakır ve çevresinde egemen olan Karayülük Osman tarafından kurulan bir devlet. Dedik ya, en parlak dönemi Uzun Hasan döneminde e, yaşıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çeviriyorlar. Yani ulusalcılığa vermiş olduklarının gö- önem göstergesi. Dede Korkut hikayelerini de yazılı hale getiriyorlar. Bakın yani kendi e, törede, şöyle söyleyeyim, kendi kültürlerini, e, kendi kültürünün devamlılığına önem verdiklerinin göstergesi olur. Uzun Hasan döneminde Osmanlı'ya karşı mücadele ediyorlar. bin dört yüz yetmiş üç yılında Uzun Hasan Fatih Sultan Mehmet'e karşı savaşıyor. Ancak savaşı Akkoyunlu Devleti kaybedecektir. E, zaten Bu savaşı kaybettikten sonra da kolay kolay toparlanamıyorlar. Ve yani yirmi beş yıllık süreçten sonra da siyasi varlıkları sona eriyor. Uzun Hasan'ın ölümünden sonra da bölgede güçlenen Safeviler bu devlete son verecektir. Unutmayın. Evet, devam edelim. Bu şekilde de burayı yorumlamış olduk. Şimdi ikinci Beylikler dönemine gelelim. Hem az önce bahsettiğim devletlerin bakın topraklarını da görüyorsunuz. Akkoyunlar işte, Karakoyunlar, Eretna Devleti, Kadı Burhanettin bu bölgede egemen olmuştu. Harita üzerinden de bunları görelim. Şimdi ikinci beyliklerden bahsedelim. İkinci beylikler nasıl ortaya çıktı? Hatırlayın, bir önceki derste Türkiye Selçuklu Devleti döneminde ikinci Gıyasettin Keyhüsrev hangi savaşı gerçekleştiriyordu Köse Dağı önlerinde? Köse Dağı Savaşı. Kimle? Moğollarla. Bu savaş Moğollar tarafından kazanılacak. Türkiye Selçuklu Devleti'nin siyasi varlığı hani sona ermiyor ama Moğol egemenliğine giriyor. Artık hani Moğollar kimi isterse Selçuklu Sultanı haline getiriyor. Bu yüzden Anadolu'da birçok uç beyliği kurulacak. Hani daha önce zaten uçlara gönderilen bu beyler hani Bizans sınırlarına yerleştiriyorlar. Mesela e, Alaaddin Keykubat döneminde Bizans sınırına e, Ertuğrul ve Kayı e, obası yerleştirilecekti. Boy olarak buraya yer alacaktı. E, hani bunlar uç beyliklerdir. E, ama Moğollar şimdi egemenliğini Anadolu'da hissettirince bu bölgeleri kaybetmek istemeyen bu beyler kendi işte beyliklerini kuracak, bağımsızlıklarını ilan edecek ve bölgeyi Moğol saldırılarına karşı korumaya çalışacaklardır. E bu yüzden Anadolu'da işte birçok beylik tekrardan canlanıyor. Şimdi bu şekilde bir haritanın ortaya çıkması demek ki Köse Dağı Savaşı'ndan sonra yorum yapalım. Anadolu'daki Türk siyasi birliğini bozmuş. Anadolu'da birçok farklı yani beyliğin ortaya çıkmasına sebep olmuş. Aynı zamanda Anadolu'da bir güç mücadelesini ortaya çıkarmış ve Anadolu'daki hani e, siyasi yapılaşmaya zarar vermiştir diyebiliriz. Yani siyasi açıdan bu şekilde yorum yapmak mümkün. Devam edelim. Bu beylikleri ele alalım. Peki bu beylikler kimlerdir? Ne gibi özellikleri var? Aynı zamanda temel niteliklerini yorumlamaya çalışalım. Şimdi Karaman Bey e, tarafından Konya ve Karaman'la kurulan beylik Karamanoğulları'dır. Karamanoğulları kendilerini Türkiye Selçuklu Devleti'nin bir mirasçısı olarak kabul ediyorlar. Niçin? Niçin? Bak Konya merkezli olarak kuruyorlar. Konya neresi? Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkentiydi değil mi? Adam diyor ki biz hani burada kurulduysak biz bu devletin devamıyız. Ee, Konya'yı kendine başkent olarak yapacaklar. E, doğal olarak da Konya e, hem bakın Türkiye Selçuklu Devleti'ne hem de Karamanoğulları'na başkentlik yapıyor. Bir de şunu söyleyelim. E, Osmanlı Devleti'nde en çok uğraştıran bir beyliktir. Niye? Çünkü adamlar kendilerini Türkiye Selçuklu Devleti'nin devamı olarak gördüklerinden dolayı bu niteliği ortaya çıkarmışlar.
Karahanoğlu Mehmet Bey bir ferman yayınlanıyor. bin iki yüz yetmiş yedide diyor ki bugünden sonra divanda, dergahta, mecliste, meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır. Onların Türkçe'ye vermiş olduğu önem, ulusal benliklerine vermiş olduğu önem, milli varlıklarına vermiş olduğu önemin göstergesidir. Unutmayalım. Yine Türkçeyi de ilk kez resmi dil olarak ilan eden bir e, siyasi yapılaşma olduğunu da ifade etmiş olalım Karamanoğulları'na. E, farklı dönemlerde siyasi varlıkları sona ermeyecektir Osmanlı döneminde. E, hani kesim varlıklarına da Fatih Sultan Mehmet ve devamında e, son verildiğini görebiliyoruz. Devam edelim. Germiyanoğullarına gelelim. Yakup Bey tarafından Kütahya ve Denizli e, civarında kurulan bir beylik. Anadolu'daki güçlü beyliklerden biridir. E, yine e, Germiyanoğulları'nın Osmanlı'ya e, çeyiz yoluyla e, burada toprak vermiş olduğunu görebiliyoruz. Demek ki hani her zaman askeri değil, e, bazen e, diğer farklı niteliklerle de e, hani illa bir savaş niteliği olmadan da e, Osmanlı topraklarını büyütebiliyormuş. Osmanlı'ya geldiğimiz zaman bu kısmı daha iyi, net bir şekilde yorumlarız. Dulkadiroğullarına gelelim. Karacabey tarafından Maraş, Elbistan civarında kuruluyor. E, Dulkadiroğlu Beyliği şimdi bin beş yüz on beş yılında sona erecektir. Şimdi Dulkadiroğlu Beyliği sona erdikten sonra Anadolu'da Ramazanoğulları var. Yani Anadolu'da aslında sona eren, yani siyasi varlığı sona eren son beylik Dulkadiroğulları değildir. Ancak e, Ramazanoğulları Osmanlı'ya tabi olduğu için ve Osmanlı hakimiyetini kabul edip onlara bağlı bir beylik olduğu için biz Dulkadiroğlu Beyliği sona erince Anadolu'da Türk Birliği'nin kesin ve son olarak sağlandığını söyleyebiliyoruz. bin beş yüz on beş Turnadağ Savaşı Yavuz Sultan Selim döneminde. Şöyle yazıların üzerine silmeyeyim, unutmayın, tamam mı? Bakın tekrar söylüyorum. Dulkadiroğulları'nın siyasi varlığı sona erdiğinde Ramazanoğulları varlığını devam ettiriyor. Ama Ramazanoğulları Osmanlı'ya tabi olduğu için e, ve Dulkadiroğulları tamamen bağımsız olduğu için Anadolu'daki Türk siyasi birliğinin kesin ve son olarak sağlandığını söylemek mümkün. Karesioğulları'na gelelim. Karesi Bey tarafından Balıkesir ve Çanakkale çevresinde kurulan bir beylik. Denizci bir beyliktir. E, yanında böyle denizcilik işaretli olan denizci beylikler olacak. İfade edeyim ona. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Unutmayın, bu beyliğin donanmasını Osmanlı Devleti kullanacak. Bu da Osmanlı'nın özellikle Rumeli'ye geçişinde oldukça kuvvetlenmesine sebep olacaktır. Devam edelim. Candaroğulları yine denizci bir beylik. Şemsettin Candar tarafından Kastamonu Sinop civarında kuruluyor. Menteşeoğulları Menteşe Bey tarafından Muğla civarında, Aydınoğulları Gazi Mehmet Bey tarafından Aydın Biri civarında, bir de Sarunoğulları var. O da Manisa civarında kurulan, görmüş olduğunuz dört beylik de denizci beylikler arasındadır. Bir de Aydınoğulları için şunu söyleyelim. Diğer beyliklere nazaran denizcilikte daha çok ileri gitmiş. Venediklerle, Cenevizlerle bölgede yapmış oldukları ticari anlaşma sözleşmelerle de oldukça yükselmiştir Aydınoğulları. Demek ki mesela ne diyebiliriz Aydınoğulları için? Sana dedi ki işte Gazi Mehmet Bey tarafından Aydın Birliği çevresinde kurulmuş, işte denizcilik alanında ileri gitmiş, donanmaya önem vermiş ve ticari işte e, Venediklerle, Cenevizlerle ticari sözleşmeler imzalamıştır. E, buna göre ne söylenebilir? Bak siyasi diyebilirsin, varlığı var. Ekonomik diyebilirsin, ticari sözleşmeler imzalamış. İşte askeri diyebilirsin, bak denizcilik alanında ilerlemiş, ticari diyebilirsin. Bunların hepsini söyleyebilirsin unsur olarak. Aklında bulunsun, yorum tarzında da unsur nitelikte de gelebilir. Devam edelim. Taceddinoğulları Ordu çevresinde, İnançoğulları Mehmet Bey tarafından Denizli çevresinde, Hamitoğulları da Dündar Bey tarafından Isparta, Eğirdir, Antalya çevresinde kurulmuş. Ramazanoğulları da Adana çevresinde kurulmuş. Şimdi Hamitoğulları için bir parantez açalım. Denizci bir beylik olduğunu söyleyelim. Toprakların bir bölümünde seksen bin altın karşılığında Osmanlı'ya satıyor. O zaman şöyle demek mümkün. Az önce Germiyanoğulları'nın çeyiz yoluyla toprak verdiğinden bahsetmiştim ya. Bunlar da topraklarını altınla satıyorsa demek ki topraklar her zaman böyle askeri savaşlarla veya işte burada kan dökülerek elde edilmiyor. İşte demek ki çeyiz yoluyla da veya altın yoluyla da burada e, topraklar de, el değiştirebiliyor. Unutmayalım. E, Ramazanoğulları tekrar söyleyelim. Bakın Osmanlı'ya katılan son beylik, o normalde Osmanlı'ya tabi, tabi ama e, siyasi varlık olarak e, en son hani katılan beylik olduğunu Ramazanoğulları'nı söyleyelim. Ama tekrar söyleyeyim bakın. E, Ramazanoğulları zaten Osmanlı'ya tabiydi. Yani ayrı bir beylik değildi. Sadece o beyliğin hani Osmanlı'ya tabi olarak idare ettiği topraklar en son katılacaktır. Ama Dulkadiroğulları Osmanlı'ya e, topraklarına katılması Anadolu'daki Türk siyasi birliği sağlayan son aşamadır. Tamam mı? Lütfen bu iki ayrıma dikkat ediniz. Ee, yine Taceddinoğulları, İnanoğulları ve Hamitoğulları da denizci beylikler arasında. Onları da bu şekilde ifade etmiş olayım. Evet. İkinci beylikler hakkında da bunu söyleyebiliriz. Bir de ikinci beylikler hakkında şunu söyleyeyim. Geçen haftaki soruyu çözmeden evvel. İkinci beylikler de özellikle Moğollar karşısında Anadolu'nun Türk, Anadolu'daki Türk varlığını devam ettirmede, Anadolu'daki Türk e, ve İslam esaslarını, o yapıyı, halkın korunması, aynı zamanda bölgenin güvenliği açısından oldukça e, varlıkları önemlidir. Yine Bizans saldırılarına karşı bölgede kuvvetli olmuşlardır. E, birçoğu denizcilikle de uğraşmış. Hani Anadolu'daki varlığı, e, ticari hayatı, toplumsal hayatın sağlanması ve devamı konusunda e, önemli rol oynamışlardır. Yani Anadolu'nun bayındır hale gelmesinde rolleri oldukça büyüktür. E, onları da söylemek mümkün. Yani Anadolu'nun Türk yurdu olarak kalmasında varlıkları oldukça önemlidir ki bunlardan bir tanesi diğerlerine zamanla hakim olacak. Sadece onlara değil, Avrupa'ya, Afrika'ya, Asya'ya, çok geniş topraklara hakim olup dünya tarihinin en büyük imparatorluklarından biri olacaktır. Kimdir o? Osmanoğulları. Osmanoğulları'nı da gelecek derste kuruluş dönemiyle beraber açacağız. Geçen haftaki çözümümüze gelelim. Ee, Birinci Haçlı Seferi'nde e, sürecinde Bursa'da Edessa Kontluğu, Antakya'da Prenslik, Trablus'ta Kontluk, Kudüs'te ise krallık kurulmuştur. Şimdi verilenler göz önüne alındığında birinci Haçlı Seferi ile ilgili olarak bilgilerden hangileri doğru olduğu söylenemez. Bakalım. Hristiyanlar arasında mezhep savaşları sona ermiş. Nereden bileceğim? Yukarıda mezheplerle ilgili herhangi bir bilgi yok ki.
Avrupa'daki feodal anlayış Orta Doğu'ya yayılmıştır. Şimdi feodal anlayış ne vardı? Derebeylikte değil mi? Kontluk, düklük kurulması. E bak diyorsun işte kontluk, prenslik, kontluk, o zaman derebeyliği buraya kadar getiriyorlar. Anadolu'da Haçlı otoritesi artırılmıştır. Evet bak sen burada ne yapıyorsun? Kontluk kuruyorsun, prenslik kuruyorsun. Ee, siyasi niteliği artıracak nitelikleri ele geçiriyorsun. O zaman bunu da söylemek mümkün. Hangisi söylenemez dediği için yalnız bir Adana seçeneği burada söylenemez. Bu haftaki ödüllü sorunuz bu. Lütfen bu soruyu çözüp yorum kısmına çözümü yazınız. Aynı zamanda görüş, öneri ve dileklerinizi de yorum kısmına yazın. Ben bu yorumları tek tek kontrol ediyorum mutlaka ve ona göre çalışmaları şekillendiriyorum. Gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın.